Merhaba arkadaşlar. Bugün size polinomlardan iki güzel soru tipi yapacağız. İkinci soru daha önce benzerini çözdüğüm bir soru aslında ama yakalamışken alayım dedim, bir alıştırma olsun tekrardan. Başlayalım. A ve B tam sayılar olmak üzere P ve Q verilmiş. P3 sıfırdır, yani P'nin köklerinden birisi 3. Q3 0 yapmıyor. Q'da 3 diye bir kök yok. Anlaşıldı. Q polinomu P polinomunun bir çarpanı olduğuna göre B eksi A kaçtır? Bu şu demek. P'nin içerisinde Q diye bir çarpan varsa Q'nun köklerine ben x1 ile x2 dediğimde bu kökler aynı zamanda P'nin de kökleri oluyor demek istemiş. İçindeki çarpanlardan biri olduğu için. Daha sonra P'nin son kökü de burada veriliyor arkadaşlar. X1, x2 3'ten farklı bir sayı. Az önce de söylemiştik zaten. Dolayısıyla P'nin 3. köküne de şöyle 3 dersiniz. Buradan sonra yapmanın birçok yolu var ama zaman kazandırdığı için ben 3. dereceden denklemlerde kökler toplamına gireceğim. Onu da şöyle yapabiliyoruz, hatırlayalım. X1 artı x2 artı 3. Kökler toplamı bu. Eksi b bölü a'dan gelir. 3. dereceden denklemde b dediğimiz şey x karenin katsayısıdır. A dediğimizde x küpün katsayısıdır. Dolayısıyla eksi b bölü a dediğimiz şey eksi a'ya karşılık gelecek. Q polinomda kökler toplamını yazarsak x1 artı x2'nin cevabı o da eksi b bölü a'dan 2a yapıyor diyebiliriz. Şuradaki x1 artı x2'nin yerine 2a yazdığınızda o zaman 3 tane a'nın cevabı eksi 3 gelecektir. Buradan da a'yı arkadaşlar eksi 1 bulup aradan çıkartabiliyoruz. Devamında şimdi benim b'yi bulmam lazım. O yüzden şu p polinomunu bir daha yazacağım işlemlerimi rahat yapabilmek için. X küp, a gördüğüm yere de eksi 1 yazıyorum. Eksi x kare artı eksiymiş o, yanlış yazdım. Eksi 2b artı 1 çarpı x, son olarak da b diyoruz. P3'ün 0 yaptığını biliyorduk. Bundan faydalanalım o zaman. 0 eşittir 27 eksi 9 eksi 6b eksi 3 artı b şöyle yazabiliriz. Buradan 5 tane b eşittir 15 gelecektir. B'yi de 3 olarak tespit ederiz. B'den A'yı çıkart demiş. O yüzden cevabımız 4 deyip bitirebiliyoruz. Güzel bir bakış. Geçelim ikinci sorumuza. Gerçel katsayılı ve 4. dereceden P polinomu 0-5 aralığındaki her tam sayı için bu eşitliği sağlıyor. Buna göre P7 kaçtır? Şimdi bu aralıktaki tam sayılar ne? 1, 2, 3, 4, 5. Hepsi için bu eşitlik sağlanıyorsa ben de bir yazayım şuraya. P1'in cevabı eşittir 1 bölü 1. Aynı şekilde P2'nin cevabı 1 bölü 2. Nokta nokta nokta. En son P5'te bitireceğiz bu işi. Bu aralıktaki tam sayıların sonuncusu bu. Bu da 1 bölü 5 yapıyor. Peki. Bizim burada bir Px yazmamız gerekiyor. P7'yi bulabilmek için buna ihtiyacımız var. Ben de şöyle bir başlatayım o zaman soruyu. Px eşittir. Baş katsayısının ne olduğunu bilmiyorum. Ama 4. dereceden dediği için buraya 4 tane parantez koyabileceğimi şöyle biliyorum. Her bir parantezde de bir tane x'ini şöyle bırakırsak iyi olur. Ne diyordu bize? P1'in cevabı 1 bölü 1 yapacak. P2'nin cevabı 1 bölü 2 yapacak. Orada ufak bir değişiklik yaparsak tam istediklerimizi elde edebileceğimiz daha kolay bir polinom elde ediyoruz.
O da paydadaki ifadeleri karşıya atmaktan geçiyor. Yani 1 çarpı P1'in cevabı eşittir 1. Aynı düz mantıkla 2 çarpı P2'nin cevabı 1. Sonuncuyu da yaparsak onu da göstereyim şöyle. 5 çarpı P5 bunun cevabı da 1 yapacak. Hepsini karşılasın diye aşağı yazmış olduğum polinomda sol tarafa bir tane x çarpanı ekliyorum. Şu an 1 yazdığımda 1P1, 2 yazdığımda 2P2. Bak çok güzel oturdu. Ama şunu da unutmuyoruz. Px 4. dereceden de. Ben bunun yanına bir x daha eklediğimde sol taraf toplamda 5. derece bir polinom oldu. O yüzden sağ tarafa bir parantez daha koyuyorum. İki tarafta 5. dereceden polinoma dönüştü. Son bir şey kaldı. Bunların hepsinin 1'e de eşit olmasını istiyordum ya arkadaşlar. O yüzden işlemin ucuna artı birimi de koyuyorum. 1 yazdığımda ortadaki ifadenin komple 0 yapmasını sağlarsam 1P1 gerçekten 1 yapacaktır. O yüzden şuraya bir eksi 1 koydum. Aynı mantıkla eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5 dersiniz. Hangi sayıyı verirseniz verin 1 ile 5 dahil olmak üzere tam sayılarımızı. Burası 0 yaptığı için cevap sürekli yukarıdakilerin aynısı şeklinde çalışacak. Px'i bulduk. Bize ne diyor? P7'yi bul. Bulurum ama daha A'yı bulmadım. A'yı da bulabilmek için x gördüğüm her yere 0 yazmam yeterli. 0 eşittir A çarpı yan taraf 5 faktöriyel gibi davranacak. Tabi 5 tane negatif sayı çarptığımız için eksi 5 faktöriyel olacak. Artı 1 diyorum. Buradan A'nın cevabı da 1 bölü 120 olarak çıkıyor. Bitiriyorum artık. Ne istiyordu bizden? P7'yi bulmamızı. O da yanlış yazdım çünkü 7P7 yapacaktık. Baştaki x'in yerine de 7 yazıyoruz. 7 tane P7 eşittir. A'mızın yerine 1 bölü 120 yazdık. Çarpı. Oradakiler de 7, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1 yani 6 faktöriyel gibi çalışıyor. O yüzden buraya 6 çarpı 120 diyeyim ben arkadaşlar. Artı birimiz de var. 120'ler sadeleştiğinde 6 artı 1'den 7 yapıyor. 7P7 7'ye karşılık geliyor. Dolayısıyla P7 1 deyip sorumuzu bu şekilde bitirebiliyoruz. Daha önce benzerini çok daha detaylı yapmıştım. O yüzden biraz hızlı geçmiş olabilirim bazı yerleri. Yine de kafanıza takılan bir yer varsa yazarsınız, bakarız. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.